Evet, şu an Kerem Bey ne arıyorsunuz? Aç-, açık asansör arıyoruz.
Asansör arıyoruz.
Böyle arabayla gezerken açık asansörlere Kerem bakıyor.
<laughs>
Evet. Var mı oğlum apartman?
Bak bakıyoruz. Evet.
Evet, Yemence apartmanı açıktı.
Ama Yemenci apartmanı açıktı.
Açık mıydı?
Açıktı.
Yemen'in. Ben görmedim onu ya. Orada duracak yer yoktu Kerem.
Hı. Ama çarşıdan çıktık artık ya.
Yok, hala var. Bak şurada da hep eski apartmanlar var.
Evet.
Evet. Evet. Bak şurada da eski apartmanlar varmış Kerem. Evet arkadaşlar, böyle de arayışımız devam ediyor. Böyle geziyoruz bölge bölge. Eğer açık apartmanlar şeyler çoksa o bölgede tekrar inip yürüyerek tabii inceliyoruz.
İyidir. Aa, Şükrü Baba apartmanı açık.
Bak şimdi açıldı adam, değil mi? Bindi. Şey yapmadı, evet.
Ama üç katlı bir şey var. Asansör olmaz herhalde.
Evet, bunlar az katlarda olmayabiliyor.
Fenomen apartmanı var.
Evet, şu an artık şeyler bitti arkadaşlar. Apartmanlar biraz daha farklı bölgeye geldik.
Normalde bir sürü vardı da. Onlar şey e, inemedik onlara.
İnemedik onlara da ineceğiz şimdi.
Yılmaz Güney Perşembe
Evet, bulvardaymışız. Burada da var Kerem. Baksana ileriye. Bunlar otelmiş ama ağırlıklı otel. Burada evet şey bulamayız.
Bir tanesi otel.
Yine bakın bakalım şöyle.
Ne güzel olmuş. Gayet Ha, Sena Ayşe.
Evet. Aynen ya. Doğru doğru, şuradan geldik. Şu A V M'nin oradan geldik.
Bir sürü eski apartmanlar var mı?
Evet kızım, sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Valla e, Kerem'in asansör iştahı hiç bitmiyor arkadaşlar. Yepyeni videolar geliyor benden sürekli.
Evet. Artık Beril Hanım da katıldı bu işe.
Evet.
Bizle beraber destek olacak. Hem editlerde hem de dediğim gibi video çekimlerinde. Diyaloglarıyla da bize renk katacak değil mi?
Yani katılabilir.
Katarsın katarsın. Problem yok.
Aa, şu apartman açık gibi.
Hangisi Cumhuriyet Apartmanı?
Evet. Bir e, yirmi dört yirmi yedi apartmanı kapanmış.
Ne güzel olmuş.
Hangisini?
O da kapalı.
Evet.
Zümrüt apartmanı. Baksana Zümrüt diye yeşile şey yapmışlar. <laughs> Ha. Yani şey yazısını yeşile koymuşlar. Zümrüt diye.
Çağrı Apartmanı. Maraş'taki değil gibi Çağrı Apartmanı. Yıldırım var. Abi Yıldırım Apartmanı yani. Gerçek Yıldırım yok da.
Yalın apartmanı varmış. O da açık değil. Neyse artık arayacağız değil mi Kerem? Önce bir yemek yiyelim, acıktık. Kahvaltımızı yapalım.
Hmm.
Ondan sonra program yaparız.
Tamam.
Oldu peki.
Neyse.
Görüşürüz arkadaşlar de bakayım.
Görüşürüz.
Berit sen de.
Ben de görüşürüz diyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Peki.